Tekrar hoş geldiniz. Before After kanalında sizleri görmek yine çok güzel. Bugün benim için çok değerli bir konuğum var. Yani özellikle benim için çok değerli. Bugün hayat arkadaşım Alev bizlerle beraber olacak. Songül'le bu röportajları eşlerimizle yapmaya karar verdik. Alev'le biz bu arada 14 yıldır beraberiz. Yani 35 yaşındayız ama 14 yılımız beraber geçti.
O kadar olmuş mu?
Oldu vallahi, hızlı geçiyor zaman. O yüzden de Alev benim çok şeyimi gözlemleme şansı buldu. Hani çok kilolu hallerimi, asker dönüşünde kilo verdiğim hallerimi, bütün aslında psikolojik yönlerini de gözlemleme şansı olduğu için biraz onunla konuşmak istedim. Yani ters taraftan nasıl gözüküyor acaba bu iş? Şimdi yavaş yavaş biraz böyle ne soracağımı bilmeden bir başlayalım dedik. <laughs> Hani sonrasında yolda bakarız. Alev hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Bir bize anlatır mısın hani senin taraftan nasıl gözüküyor her şey?
Nasıldı? Yani evet, her zaman bir üzeri kilo durumun vardı.
Çok naziksin.
<laughs>
Teşekkür ederim.
En kibar tabiriyle. Ben senden hep şeyi duyardım. Ay bu göbekle ayakkabı bağlamak çok zor. Ay bu göbekle eğilemiyorum. Ay çorap giymek çok zor falan. Kıyafetler alırsın. 5 gün sonra kilo alırsın. O kıyafetler gardırobun dibine itilir. Hep böyle bir Tolga'nın beden beden kıyafetleri vardı dolapta.
Bizim Alev'le hani şimdi biraz sona gelmiş gibi olacağım da şey hani en büyük derdimiz işte dolaba sığmıyorsun. Senin çok kıyafetin var, senin çok kıyafetin var. Yani <laughs> adetsel benim çok kıyafetim olsa da hep şey ben iki tişört veya iki kazakla hani o dönemi geçirebiliyorum.
Giyebildiğim kısıtlı.
Hani kalanı var da yok ki kullanamıyorum.
Evet.
Hani okul bitti.
Hı hı.
Yavaş yavaş iş hayatı vesaire derken bu galiba seninle beraberken ki en yüksek kilom olan o da 118 galiba. Askere gitmeden.
Askere gitmeden. Hı hı.
Orada çok majör bir değişiklik var. Çünkü ben askeri böyle şey gibi gördüm. Zaten çok keyifsiz bir yer vesaire. En azından dedim hani yemek de kötü, hareket de çok ettiriyorlar. Dedim bari bunu bir zayıflama kampı gibi göreyim.
Evet.
6 ay sonra bir 25 kilo verip 93 mü 95 öyle bir şey yani hatırlamıyorum da hani böyle bir 20 küsür kilo gitmişti.
95 geldim. 93 90. Evet. Ya o çok kısa sürdü. Zaten oralardan bence belliydi yani bu işin kendi iradenle sürdürülebilirliği çok kısa sürdü her zaman. Aslında.
Düğün için Alev'e sözüm vardı. Herhalde o zamanlar 98 civarında geziniyordum. Dedim ki hani tamam düğün için zayıflayacağım. Böyle 92'lere falan düştüm.
Evet.
Balayında 95'tim hani <laughs> hemen birkaç gün sonra.
Tabii tabii yani anında yani. Şeyi hatırlıyorum. Yani ister istemez hep böyle Frenler modda olduğumu, işte tam böyle Tolga acıkmış, bir şeylere yumulmuş. Yani Tolga biraz fazla yemedin mi? Yani şimdi tatlı yemenin zamanı mı? Bak gece saat kaç oldu, atıştırıyorsun yine. Yani sürekli böyle bir anne mod.
Ve bunlar da bende çok sinir bozucu ve bir yandan da sinir bozucu olması sebebi şey haklı ya.
<laughs> Evet.
Hani sonra zaman içinde şey oturtmuştuk.
Senin mücadelen aslında o.
Alev bak tam o anda müdahale etme ya. Ben artık onu <laughs> başladım ve o öyle bir güç yok beni durduracak.
Evet.
Hani ben onu bir bırak bitireyim. Hani atıyorum bir saat sonra konuşalım, bir gün sonra konuşalım falan diye böyle onu bir oturtmuşluğumuz var.
Hı hı. Evet.
Sonra biz Antalya'ya taşındık.
Hı hı.
Değil mi? Bir pozisyon değişikliğim sebebiyle. Birkaç ay sonra senin zaten gebelik durumu oldu.
Hı hı.
Ondan bir 4 ay sonra da ben sigarayı bıraktım.
Hı hı.
2015 Kasım.
Hı hı.
O zaman 98 kiloydum sigarayı bıraktığımda. Sonra da seninle gebelikle beraber benim de kilo alma sürecim başladı. Senin taraftan nasıl gözüküyordu o dönem?
Evet. Onda da kendi başına karar verdin. Yani tamamen belki de hani baba olma duygusuyla birlikte olabilir. Sigarayı bırakacağım dedim, bıraktın. Sonra her ay fotoğraf çektirmeye başladık. Göbeklerimizi yarıştırdığımız Tolga tabii ki önde gidiyordu yine. Bu süreci de bahane <laughs> ederek. Totalde ben 10 kilo aldım. Sen 12 kilo <laughs> aldın.
12.
Ve ondan sonra da galiba geri dönüşü olmayan bir yol mu oldu? Tekrar veremedin onu.
Sonra of mide balonunu hatırladım yine. Yani hani
<laughs> O da <laughs> evet. Tolga'nın deneme 35. Kilo verme denemesi 35. Ne yapıyoruz? Balon deneyelim.
böyle de hemen 3 günlük bir karar değil mi? Hani
Tamam işte gitti. Ya çok aslında ne kadar şey ya. Zor süreçlermiş yani. Kaç kere bunun için şey oldun. Gittik ameliyatta. Onda da bayağı uyutuldun.
tabii endoskopiyle uyutup midenin içine, bu mide balonu bir ara anlatırım, duymuşsunuzdur zaten de teorik olarak şöyle.
Balon koydular.
Endoskopik olarak midenin içine bir balon koyup balonu şişiriyorlar ve hani mantığı da midenizin hacminin belli bir kısmını o balonla kapatıp daha az bir kısımla doymanızı sağlamak. Eminim bu dünyada işe yarayan insanlar da olmuştur ama benim için çok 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 talihsiz bir 4 aydı.
<laughs> Evet kesinlikle.
Yani 3 ay, evet fazla bile sürmüş.
4 ay mı sürdü? Fazla bile sürmüş.
Yani ilk 4-5 gün sadece kustuğumu hatırlıyorum.
Hiç de bir işe yaramadı.
Onu başka bir videoda detaylı konuşuruz.
<laughs>
Ondan sonra da çok yakın bir ekip arkadaşımın bu sene Ocak ayında beni araması, Tolga ben ameliyat olacağım.
Evet.
Tuğrul olduktan sonra ameliyatı benim için aslında dönüm noktası da galiba orada başlıyor. Çünkü hem onlara ailecek o bilimsel ve tıbbi bilgilerine güveniyorum. Hem de Tuğrul'un o sürecini yaşamak, bu kadar yakınımda birinin olması Bana çok pozitif bir etki yarattı. Tabii bununla beraber pandemi oldu, eve kapandık.
Evet.
O Instagram'a koymuştum hani her gün yeni bir yemek deneyip <laughs> hani hiç sonu gelecek gibi değil. Ve şeyi hatırlar Alev, bir cuma sabahı kalktım ve ben ameliyat olacağım.
<laughs> Ben ameliyat olacağım dedin. Aynen. Biz yani ondan birkaç gün önce Adana kebaplar <laughs> değil mi?
<laughs> Yani önceki gün. <laughs> Sonra Perşembe günü ameliyat oldum.
Evet. Ben mesela o zamanlarda yani belki de o süreci uzun tutmamak o yüzden iyi olmuş olabilir. Çünkü ben çok karşıydım zaten. Bir insan kendi iradesiyle yani buna bu kadar ameliyat olma boyutunda bundan rahatsızlık duyuyorsa bir şekilde kendi iradesiyle de bunun altından kalkabilir.
4 yıldır yanında makineyle uyuyan biri var değil mi? Hani
Ha tabii onu da anlatmadık, doğru.
yani hani
Bir de o da hamilelik zamanında mı oldu yine?
işte o hani yoğun hamilelik zamanı kilo artışıyla beraber.
O kilo alma döneminde bir de apne sorunu çıktı. Aslında kilonun senin hayatındaki olumsuz şeylerini biz çok duyduk. En büyük şeylerinden biri de bu apne meselesi ama ona rağmen yine de olmuyor, olmayınca olmuyor.
Tabii. Tabii son bir yıldır ürik asit arttığı için işte hani gut muyum, romatoid faktör mü var vesaire, bileklerim ağrıyor yani hani
Evet. Çok fazla şey çıktı. Yani kilonun senin hayatına olan negatif etkileri son zamanlarda çok arttı. Bu da şey gösteriyordu. Demek ki yaşla birlikte bu belki çok daha fazla artacak. Yani artık vücudun o kiloyu kaldırmıyor, sinyal veriyor. Bu çok belliydi.
ameliyat oldum.
Evet.
Geldim eve, sıvı beslenen bir bebek evde.
Evet.
Şimdi onlar artık daha yakından hatırlıyorsundur. 7 ay oldu. Hepimize daha çok belki merak ettiğimiz kısım orası. Hani oradan itibaren hem gözlemlediğin ama her şeyden önemlisi benim hayat şeklimdeki, psikolojimdeki değişiklikler.
Hı hı.
Yani biraz senin gözünden şu 7 ayı dinlemek istiyorum.
Bence o dönemin en zor kısmı ameliyat sonraki ilk 24 saatti. Bu tuhaf gelebilir. Hani sonrasındaki beslenme de aslında çok zorlayıcıydı senin için ama yine de benim gözümden en zor kısmı ilk 24 saatti. O da çok normal tabii ki ameliyat olmuştun. Hastanedeyiz. İşte ilk gün ağrılar falan geçti. Sonraki 2 gün artık sen ayağa kalkıp gayet hani modu düzelmiş ve keyfi yerine gelmiş bir insandın. Dolayısıyla zorlayıcı kısmı bitmişti. Tabii orada şeydi ama doktor ekibi hani öyle bir hazırlıyorlar, öyle bir eğitiyorlar ki şey gibi hani doğumdan sonra da çocuğu nasıl emzireceğim, nasıl altını değiştireceğim, bütün eğitimleri verip sizi yolluyorlar hastaneden. Bu da aynen onun gibi. Ama senin bu ameliyata ve bunun sonucuna inanmışlığın oralarda çok belliydi. Yani ben orada sana ne kadar destek olabildim bilmiyorum. Yani sadece çorba yaparak destek olabilmişimdir.
Güzel yapıyordun ama.
Ha evet, bunu yani buradan bu mesajı verebiliriz. Gerçekten hani en azından zaten sıvı alıyor. Bir tık hani lezzetli bir şeyler yapmaya, farklı bir şeyler yapmaya çalıştım ama yani o anlamda zorlayıcıydı.
Oralarda hiç senden şey duymadım ama. Ay tüh niye oldum? Niye böyle besleniyorum? Ben niye böyleyim? Yani sen zaten bunun pozitif etkisine inandın ve onu bekliyordun. O anlamda da sen kendin başardın aslında bunu.
Bu arada o işte 15 gün sıvı, 15 gün neydi püre dönemi.
Hı.
Yani yaşamak dinlemekten daha kolaydı.
Evet.
Yani öncesinde hani 15 gün sıvı besleneceğim diye kim kime söylese saçmalama deyip arkanı döner.
Tabii doğru. Kolayı bırakacaksın.
Ama şey yani yaşamak dediğim gibi hani mide zaten o kadar küçük ve o kadar zaten bir şeylere adapte olmaya çalışan ve iyileşmeye çalışan bir mide var ki yaşamak daha kolaydı onu.
Alkol içmeyeceksin. Doğru, doğru. Evet, onu soruyordum mesela arada sana. Hani Tolga doydun mu? Bak canın çekiyor mu bunu? Ne hissediyorsun? Hani karşıdan anlaşılmıyor çünkü. Aynen dediğin gibi yani zaten böyle tıka basa dolu bir miden var gibi düşün. Zaten şu an canım hiçbir şey istemiyor. Ben doydum diyordun. Hatta o başlarda belki çorba kaşığı bile değil tatlı kaşığıyla yani küçük tatlı kaşığı koyuyordum sana. Cana da sana da küçük tatlı kaşığı onunla böyle 3-4 kaşık çorba içip tamam doydum deyip kalkıyordun. Bir tek hızlı yememen gerekiyordu. Mesela o da olumsuz alışkanlıklardan biriydi. Belki de kilo almanın sebeplerinden biriydi.
Doğru.
Zaten bence en çarpıcı olan oydu. Hastaneden çıkmadan doktorun söylediği reçetede demişti ki hani Tolga bu bir mucize değil. Senin şu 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 alışkanlıklarını değiştirmen lazım. Yoksa kilo alman çok kolay olur. Tekrar bunun geri dönüşü çok kolay olur. Bunlardan bir tanesi de hızlı yeme alışkanlığıydı. Orada mesela onu zaten miden sana yaptırtmadı. O güzel bir şeydi. Yani balon gibi değildi. Sen zaten ara vere vere yemek zorunda kaldın sürekli.
Sonra yavaş yavaş işte püre dönem, yumuşak katılar vesaire hani Tolga nasıl değişti oralarda? Yani o süreç yaşanırken hani
Hmm. Yani hani belki ilk yani şey gibi işte büyük bir ameliyattan çıkmışsın. Zaten ilk 3 ay biraz böyle mideni dinler. Nerede ne tepki verecek, ne olacak, ne hissedeceğim. Yani sen hep böyle biraz kendini dinler durumdaydın. Herhangi bir olumsuz psikolojide değildin ama kesinlikle. Sadece hani ne zaman doyuyorum, ne yapınca kötü hissediyorum, ne yapınca iyi hissediyorum. O aralar hani böyle o mide herhalde toparlanmaya çalıştığı dönemler diyelim. Tabii ki kilo vermeye başladın. O mutlu ediyor. İşte her gün tartılıyordun.
ama o bende zaten hani 15 yıldır 20 yıldır ben her gün tartılıyorum yani.
Evet, kiloluyken de tartılıyordun. <laughs> Kiloluyken de her gün tartılıyordun. Orada da işte şu kadar kilo vermişim. Alev şu kadar kilo vermişim. Bak bugün tartıda bunu gördüm. 110'lardaydın. 116 ile mi oldun ameliyat?
116.
116'daydın. O böyle şey hani 110'lardan ilk düştü. Yani yüzlere düştüğünü bir kutladık. 90'lara düştüğünü kutladık falan derken böyle şey çok güzel dönemlerdi. O kilo verdiğini görmek ve oradaki beslenme alışkanlıklarını da güzel şekilde oturtmuştun.
Belki de 3 ayın sonunda da böyle hani istediğin kilo baremine geldiğinde de şöyle bir değişik Tolga oldu. Hayatta daha önce yapmadığı her şeyi yapmak isteyen, her şeyi denemek isteyen inanılmaz bir şey geldi. Doping gibi, serotonin gibi böyle inanılmaz bir mutluluk, cesaret ve girişimcilik geldi. O anda da ben şunu fark ettim. Kilo sadece senin vücuduna ağırlık değil, beynine de ağırlıkmış. Demek ki o kadar çok bununla mücadele ediyormuşsun ki, yani o ağırlığı beyninde de taşıyormuşsun ki başka hiçbir şeye yer yokmuş zaten. Yani her gününde yedim, yemedim, verdim, vermedim, yine aldım, yine derken derken sen kafandan o şeyi koyunca, yani kenara çıkarınca o kiloyla mücadeleyi bambaşka kanallara geçtim bu sefer.
Bu güzel tespiti yapmak için YouTube kanalını beklemen de beni benden aldı yani <laughs> gerçekten. Bundan önce ben de paylaşabilirdin hani.
Şu an düşündüm.
Bu çok şey çünkü güzel bir gözlem.
Vallahi şu an düşündüm. Evet, gerçekten beyninde ağırlık yapıyormuş o senin aslında. Yani bu başta kılık kıyafete yansıdı, dövmelere yansıdı, saça yansıdı. Başka böyle yani paylaşayım bunu, onu da yapayım. Yani artık o kilo şey gittiği için hareket edeyim işte. Oğlumla daha çok spor yapayım, vakit geçireyim. Enerji geldi yani birden. Bugüne kadar, yani 35 yaşına kadar o kilonun ağırlığı altında o kadar ezilmişsin ki şu an hani her girişimin aslında bu yeni bedenine, yeni vücuduna, yeni Tolga'ya, yeni psikolojine bir ödül. Yani ben öyle bakıyorum. Çok güzel bir şey yani karşıdan, yani senin eşin olarak beni en çok mutlu eden şey senin artık böyle bir ağırlığı taşımıyor olman, o enerjin ve o cesaretin, yeni bir şeyler deneyip bunlardan mutlu olman.
Şeyi ben benim taraftan gözlemleyemiyorum ama bunu açıkça ne görürsen söyle. Yani işte hep hayatımda çok güzel bir kadın vardı.
Mersi.
İyi bir işim var. Hani o yüzden de böyle özgüven konusunda bir sorun yaşadığım anlarım hiç olmadı.
Yok, hayır. Yok.
Hani veya ben olmadığını düşünüyorum. Şu an aa evet ya aslında varmış şu an daha özgüvenli diyeceğim bir şey var mı?
Hayır, yok yok. Yani bu dediğim kesinlikle şeyle ilgili değil. Özgüvenin artması değil yani. O özgüven vardı ama hayatta yani yeni bir şeyler yapmaya, kendinle ilgili bir şeyler yapmaya yer yoktu bence. Çünkü o kilo seni çok yoruyordu muhtemelen gün içinde. Akşam gelip mesela yattığın zamanlar oluyordu. Yani hareket etmek yoruyordu yani o çok belliydi. İşte yürüyüş yapalım, bisiklete binelim Tolga. Yok hayır, işte dinlenelim falan.
O tip şeyler vardı. Yani bu özgüven değil. Bu yeni başlangıç için bir motivasyon.
Ağırlıklardan kurtulmaydı mı ya?
Gerçekten hani 35. yaşta yeni bir sayfa açtı. Yeni sayfa açtı ve artık yeni şeyler deneyecek. Yeni bir Tolga.
Gerçekten öyle hissediyorum.
Hı. Daha sağlıklı bir Tolga görüyor olmak beni çok mutlu ediyor.
Yani böyle bir daha uzun yıllar kocam olur.
İnşallah.
<laughs>
<laughs> İnşallah. Mesela şey de sana onu söyleyen de çok oldu. Hani bu kilo verdiğin dönemde göremediğin insanlar seni ilk gördüklerinde Tolga yüzüne ne oldu
Doğru.
dediler. Mesela çok ilginç çünkü o beslenme alışkanlıklarının değişmesi, işte aradaki atıştırmaların azalması, daha kaliteli yiyor olmak. Çünkü şeyi de çok söyledin bana. Eskiden böyle zaten hani gözü doymayan, midesini de sürekli büyüten bir insan olduğun için onu da yiyeyim, bunu da yiyeyim. Zaten her şeyi yediğin için de kalitesine bakmıyordun. Ama şimdi daha ufak mideni daha güzel doyurmak istedin. Daha kaliteli şeylerle doyurmak istedin. Rahatsız etmeyecek şeylerle doyurmak istedin. O mesela senin yüzüne de yansıdı, cildine yansıdı, vücuduna yansıdı. Herkes böyle parıl parıl yüzüne botoks mu yaptırdın falan diyordu sana.
Doğru.
Daha çok su içmeye başladın. Yani sadece kilo vermek değil, beslenme düzenin de onu etkiledi.
Disiplinli bir hastayım, değil mi?
Evet, zaten önemli faktörlerden biri oydu bence.
Yani hani özellikle ilk 3 ay. Peki negatif bir şey? Şimdi yavaş yavaş böyle hani kaçırmaya başladığımı görüyorsun. Paketi bir şeyler yiyorum.
Ha, evet.
Yani hani bu kanalların başlangıcı o ya zaten, korkmak, yarın ne olacak?
Evet. Evet, evet, evet.
Hani negatif ne var?
Doğru. Yani artık belki de bilmiyorum 4-5 ya ilk 4-5 ayda hani full disiplin, hiç kaçırmayan, daha çok midesini dinleyen Tolga iken şimdi biraz böyle hani ya atıştırdığımda da bir şey olmuyor artık yani çünkü hala kilo almıyorsun. O büyük bir avantaj. O yüzden de kaçamak yapabiliyorsun artık. Mesela o düşündürüyor yani acaba
<laughs> Sen sadece düşün, ben çok korkuyorum. Sen sadece düşünüyorsan iyi, ben bayağı korkuyorum yani.
evet yani mesela ha yani o uyarıların geri geldi. Hani bak şu an fıstık yiyorsun, ne gerek var, güzel bir şey ye. Gece tatlı yeme şeyleri falan. Evet yani oralarda o alışkanlık değişimi yani senin mideni dinlemeyi bırakmanla biraz böyle geri dönüşe geçti gibi.
Evet, şimdi o zaman da şey, hani sana bu yayında söyleyeyim, lütfen şeye hemen başla ve hemen sert bir şekilde devam ettir. Çünkü hayatımda en az istediğim şey eski kilolarıma yaklaşmak.
Hı hı.
Hani olmak zaten demiyorum. Hani şu anki ben kendimdeki o özgürlüğü, o rahatlığı, o hafifliği tekrar herhangi bir şey teslim etmek istemiyorum.
Kesinlikle. Hı hı.
O yüzden de senden ricam istediğin kadar dozu arttırarak, şey yaparak, beni her yerde uyararak teşekkür ederim.
Hı hı.
Hani
O galiba şey oluyor. Yani zaten böyle bir ameliyat yaşadım. Hani artık hayatta da geri dönüş yapmam, eski alışkanlıklarıma dönmem gibi düşünüyor insan. Ama ne zaman ki işte yani o mide toparlıyor falan filan Yaşanılanlar unutuluyor yani.
Aynen.
Geriye dönmek çok kolay. Çok kolaymış.
Biz biliyoruz bunu. Hani
Biliyoruz, evet. Bunu nasıl sürdürebileceğimize bakacağız.
eklemek istediğim şey var mı?
Hayır. Teşekkür ederim beni konuk ettiğin için.
Valla vakit ayırdığın için ben teşekkür ederim.
<laughs> Keyifliydi.
Çok da keyif aldım. Bu arada
Bu kadar şey de konuşmamışız yani.
onu söyleyecektim.
Belki de ilk defa bu kadar detaylı konuştuk hakikaten.
<laughs> Onu söyleyecektim. Bana söylemek istediğin şeyleri yayına beklemeden de hani senin her an evde yakaladığında söyleyebilirsin.
Vallahi ben yani bunları sana da söylememişim, kendime de söylememişim. Şu an yayında fark ediyorum yani benim gözümden nasıl olduğunu.
Yine dediğim gibi eğer yayınlarda daha rahat konuşuyorsan hani böyle bir kamera önü seviyormuşum meğersem.
Saçını kestirebilirsin. <laughs>
<laughs> Hayır biz de anlatıyorum haftada bir saniye yayın yapalım böyle konuşmak istediklerini.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Size bu yolculukta başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.